Sevdim. Ben de sevdim. Hem de öyle bir sevdim ki gözümle gördüğüm halde yapılan yanlışlara kördüm. Öyle sevdim ki duyduğum onca şeye sağır kaldım. Öyle sevdim ki onca nankörlüğe sessiz kaldım. Hepsi geçecek diye kendimi kandıra kandıra sevdim. Ve geçmedikçe bir umut diye diye öyle kendimi yedim bitirdim. Sevdim. Ben de sevdim. Hem de öyle bir sevdim ki onun için kendimden vazgeçtim. Sırf o mutlu olsun diye mutsuzluğu kendime biçtim. O gülsün diye ben tebessümlerimden vazgeçtim. Gündüzlerimi ona feda ettim. Geceleri uykularıma veda ettim. Olmayacak şeylere onun için eyvallah ettim. Gururuma dokunsa da kabul ettim. Ben onun uğruna aslında kendimi yok ettim. Ben de sevdim. Hem de öyle bir sevdim ki sonunu bile bile, göre göre ona inandım, güvendim. O boynumu eğdikçe ben yılmadım, doğruldum. Bildiğim halde yalanlara bile kandım. Kırmadım. Daha doğrusu kıyamadım. Öyle sevdim ki hep kendimi yıprattım. Ona hiçbir zaman dayanamadım. Ben yandım, onu güneşe çıkaramadım. Hayatımı bilmezlere attım. Yarınlarıma acımadım. Onun için yaktım. Onun yanında bile ben hep ona hasret kaldım. Her şeye alıştım da onsuz yaşamayı asla başaramadım. O içimde bir yara kaldı. Sevdim. Ben de böyle sevdim işte. Kaybolan annenin fincan takımı değil. Mahvolan bir gençlik var ortada. Eyvallah.
Sevgi diye ektiğimiz tomurcuklar zehir oldu aktı gözyaşımızdan. Halı baba.
Eyvallah baba.